Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün dermanın yavrusunu sizlerle paylaşacağım. Uzun zamandır paylaşmıyordum. Biliyorsunuz bir tane kaldı. Yıldız dişiden olma. İki tane erkek doğurmuştu Yıldız. Maalesef birini kaybettik. Yerini değiştirdiği için dar bir yere taşıdı ve ezdi. Nasibimizde yokmuş. Bu yavru çok iyi durumda. Uzun zamandır göstermemem sebebi de biraz büyüsün dedim. Bu arada maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tam bir aylık oldu. 30-32 günlük falan oldu. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Gel lan. Çık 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 çık. Gördüğünüz gibi böyle kapalı bir yerde tutuyorum arkadaşlar. Yıldızı sürekli açıyorum. Dışarı çıkıyor, dolanıyor. Ve tekrar kapatıyorum. Yoksa bunu da hemen taşımaya çalışıyor. O yüzden bırakmıyorum. Oğlum o yavruyu dışarı getirsene babacığım.
Tamam baba.
Şöyle bir dışarı çıkaralım. Gel bakayım gel. <laughs> Maşallah maşallah. Oğlum. Dışarı çok çıkarmıyorum böyle günde. Birkaç dakika dışarı çıkarıyorum arkadaşlar. İçeri alıyorum. Ama güneşlenmesi de gerektiği için mecburen biraz dışarı çıkarıyorum ama hep takipteyim. Yıldızı bıraktıktan sonra kapıyı kapatıyorum. Taşımasın diye. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. İnşallah dermanı aratmaz. Gel. Bu yavrunun çok iyi olacağına eminim. Sonuçta dermanın yavrusu ve yıldız dişi de kaliteli bir dişi. Çok az yavru getirdi. İki tane biliyorsunuz. Biri maalesef dediğim gibi tek kaldığı için hem çok iyi emebiliyor hem de çok iyi doyuyor. Bu arada çocuklarım isim bulmuşlar ona. Ne koyacaktık?
Ferman.
<laughs> Ferman.
Ferman. Evet, Ferman'ın oğlu Ferman. Derman'ın oğlu Ferman.
Umarım siz de ismini beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü çocuklarım da çok seviyor bunu. Çok sevimli, çok yaramaz bir şey. Bak bak bak. <laughs> İsmini de onlar koydu. Derman'ın oğlu Ferman. Bence yakıştı. Umarım siz de beğenirsiniz ismini. Ferman. Ferman. Ne? Kerata. Ne? Kerata. Babaşının oğlu. <laughs> Şunun sevimliliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ferman. Pişt. Ferman. Aferin oğlum. Çu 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 çu.
Maşallah oğluma. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Ferman. Bakın bana hırlıyor. Ne lan? Ne? Ferman. <laughs> Ferman. Yıldız. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Yıldız geldi hemen. Koş koş koş, anne geldi, koş. Koş lan koş lan koş lan koş. Ne tatlısın lan sen. Ben burada olmasam emin olun Yıldız hemen taşımaya çalışır onu. Belki de benim yanımda bile yapabilir. Tabii müsaade etmiyorum buna. Maşallah kocaman oldu. Ferman gel gel gel. Ferman. Oğlum. Aferin benim oğluma. Gel bakayım gel. Eller ayakları maşallah çok kalın arkadaşlar. Aynı babası gibi. İnşallah büyüdükçe babasına daha çok benzer. Gel gel gel. Gel lan. <laughs> Oyun mu oynamak istiyorsun lan sen? He? Oyun mu oynamak istiyorsun sen? Ne? Ne? Çok fena olacaksın sen çok. Gel gel gel. Gel gel gel. Ferman. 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 Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel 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 gel. Babasının oğlu, babasının oğlu. Babasının oğlu. Aferin benim oğlum. Dermanı tabii ki hala unutamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok nadir bulunan kangallardan biriydi. İnşallah ondan kalan emanetleri onu aratmayacak. Biliyorsunuz akyüz dişiyle yavruları var. Ve bir de yıldızla eşleyebildik. Keşke yaşayabilseydi, yaşatabilseydik. Kör dişiyle veya zümrütle onlarla da eşleyebilseydik mükemmel olacaktı. Ama artık inşallah yavrularını diğer dişlerimizle, diğer saf kangal dişilerimizle eşleştirip soyunu devam ettirebiliriz. Yine buna da şükür. Sonuçta yavruları var. Yaşatabildik. İnşallah bu saatten sonra da bir şey olmaz. Zaten 10-15 gün, 13 gün sonra falan bunun gençlik aşılarını yapmaya başlayacağım. Lan Ferman. Pişt, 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 pişt. Dışarı çıkalım mı oğlum? He? Dışarı çıkalım mı lan? He? <laughs> Şunun hareketlerinize bakar mısınız ya? Maşallah Yıldız da çok iyi baktı. Aslında diğer yavruya da iyi bakmıştı ama bizim de hatamız oldu. Yerini değiştirdik ama buna mecbur kalmıştık. Çünkü hayvan sürülerimiz köyden geldiği için orayı boşaltmak zorunda kalmıştık. O yüzden öyle oldu. Hayırlısı. Ferman sen çok fen olacaksın çok.
Biraz daha büyüsün. Derman'ın diğer yavrularının yanına da götüreceğim ama şu an çok ufak. Onlar bayağı büyüdüler. Bak bak bak. Lan yemek kovasını kıracak bak. Ek bir şey vermeye başlamadım ama bugünden sonra biraz süt müt takviye etmeyi düşünüyorum. Çünkü tek yavru olduğu için Yıldız kolaylıkla doyuruyor. O yüzden ihtiyaç duymuyor. Bakar mısınız maşallah tosun gibi olmuş. Taşın taşın. Taşın paşa. Taşın paşa. Ne lan ne ne. Sen ne tatlı şeysin böyle lan. Lan elimi ısırıyor bak. Lan. Dişleri de çıkmaya başlamış. Lan lan. Elimi ısırdın. Elimi ısırdın. Elimi ısırdın. Elimi ısırdın. Ay. <laughs> Ay. Tel tel tel. Tel tel tel. El lan. İnşallah baban gibi sen de iğneden korkmazsın he? İğneden korkmazsın he? <laughs> Çok sevimli ya. Oynamaya da başlamış. Kerata kerata kerata. Lan elimi ısırdı. Ferman. Ben Derman'a çok benzetiyorum arkadaşlar. Ağız kalınlığı, kafa yapısı, özellikle el ve ayak kalınlıkları çok benziyor. İnşallah büyüdükçe babasına daha çok benzer. Ferman. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bakayım lan. Gel gel. Kerata seni. Kerata seni. Kerata. Kerata kerata kerata. Kerata. Gel. Kör dişinin durumu da çok iyi. Onu da çok soran arkadaşlar oluyor. Onun da yaklaşık bir 20 günü falan kaldı. 18-20 günü kalması lazım. Doğumuna inşallah onun da yavruları olacak. Ve Ferman'la beraber büyüteceğiz. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Onu da biliyorsunuz buharla eşleştirmiştik arkadaşlar. O da muhteşem bir kangal. Kör dişi de zaten söylenecek bir şey yok. Kusursuz bir kangal. Onun yavrularıyla bunları çaprazlayıp ileride güzel soylar üretmeye başlayacağız. Değil mi lan? Değil mi lan? De bakayım. De bakayım lan. Aferin oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. El ver bakayım. Aferin benim oğlum. Aferin benim. Isırma lan. Isırma lan. Isırma lan. El. El. Aferin benim oğlum. El. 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 <laughs> Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ferman'dan. Ferman'ı. Bugün böyle yavruyu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü çok soran oluyordu. Gördüğünüz gibi yavrunun durumu çok iyi arkadaşlar. Merak edecek hiçbir şey yok. Biraz büyüsün diye çok çekmemeye çalıştım. O yüzden biraz uzun zamandır çekmiyordum. Maşallah çok iyi durumda. Şimdi bunu biraz baş başa bırakacağım. Annesini de içeri alacağım. Gel bakayım. Saklandın mı lan? Pişt.
<laughs> Maşallah oğlum maşallah. Gel gel gel. Gel lan gel. Oynamayı da çok seviyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.